Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam dördüncü olarak yedek kadrosundan ana kadroya kim dahil olacak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldik. Ayrıca bir bilgi geldi ve bilginin yüzde yüz emin ol, doğru olduğundan neredeyse eminim ve onu sizlerle paylaşacağım. Destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Dün akşam da MasterChef'te önceden de söylediğimiz gibi mavi takım kazanan taraf oldu ki haftayı galibiyetle bitiren takım da mavi takım olacaktır. Bunu da buradan söylemiş olalım. Ayrıca aynen dediğimiz isimler yani Mert ve İrem haftanın eleme adayları oldular. Sizce eleme adayları olmayı hak ettiler mi? Bu akşama geldiğimizde ise yedek kadrosundaki yarışmacılar mücadele edecek. İlk turdan ikinci tura en az en fazla altı veya yedi yarışmacı başarıyla geçip ve en iyi tabağı yapan yarışmacı ikinci turda bu akşam dahil olan isim olacaktır. Açıkçası çok fazla uzatmak istemiyorum. Önceden de söylemiştik. Nisa ve Muratcan yüzde doksan dokuz nokta doksan ana kadroya girecekler ve bu akşam Nisa'nın gireceğini düşünüyorum ki gelen bilgi de Nisa'nın girdiğini söylüyor. Destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.